Evet, bugün Minecraft oynayacağız. Kendim gelişmem lazım. Hadi. Gelişmem. Ne? Gelişmem lazım. Ne? Hadi gelişelim. Gelişiyoruz gittikçe. Evet arkadaşlar. Orada bir şey var bak. Acaba köy mü bulsak? Ama köy bulunca ne? Köy sandım. Atları köy bloğu sandım, yani köydeki yol bloğu. Bloğu. Rahat. Buradaki toprakları alarak oraya gideceğim. Tamam. Burayı neden boş bıraktım? Çünkü burası bizim bu bloğumuz. Ama bunu kıracağım ve böyle geçeceğim. Dersiniz olur. Toprağı kırıyorum. Bunu atlıyorum. Hayır. Bunu da kırıyorum. Bunu da. Şimdi buraya geçmemişim. Bunu kırıyorum. Tamam. Bunu kıracağım. Şimdi de bak. Şimdi bak. Pro hareket denir bak. Aa. Dın dın da dun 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 dun. Bu mu pro? Yüzmek mi pro? Değil mi? Ne yünler var burada? Neden yünler burada?
Ya yoksa bu dünyada birden fazla oyuncu mu var? Yoksa kurt sen miydin? Bir yünüm oldu bile. 3 yün toplamam lazım. Hadi bakalım, topluyorum. Hadi bakalım. Şimdi ya ben neden hep parkur yapıyorum? Ya düşsem. Tamam. Yuhu. Tamam. Ayrıca köyü de bulmam gerekiyor. Biraz hızlı olalım ki köy bulabilelim. Not. Bakın buranın hiçbir yerinde köy yok. Şimdi burada yoksa başka adalara da bakalım. Burada %100 köy var. Boş alan var çünkü. Bak, köy vardır orada. Yoksa yuh yani. Ya Minecraft şuraya köy koysaydı.
Boşluk alan işte. Koysana bir köy. Burada mağara var. Gitsek mi? Ama hiçbir eşyamız yok. Oraya gidersek çok yanlış bir hareket yapmış oluruz. Benim arkadaşlarım, benim arkadaşlarım. Ne? Burada vardır ya. Ne düşüyordum. Bu adada olmalı. Bak. Kiraz Ağacı Adası. Burada olmalı. Bak lütfen düşme, tamam mı? Aa! Benden üzerinde kalpler çıktı. Benim atımsın o zaman sen. De ben seni kontrol etsem. Tamam. Bu atım benim atım olacak. Ama nasıl? Ya olmasın. Alsın mı? Benim atım. Aa, gece olacak. 2 dakika sanırım, 10 dakika olmaz. Kiraz ağacı biyomuna geçmem lazım. Ama çok tehlikeli. Buradan yüzebilirim. Hadi hadi. Ha, tamamdır. Geldik. Ne? Hala sabah, tamamdır. İyi. Sabah olduğuna göre ama karanlıklaşıyor ortam.
Ne? Gece oluyor. Bu kadar mı hızlı? Birazcık yatak yapmam lazım. Köyü dolaştık biz. Ama çıkmam lazım. Köy bulursak çünkü hemen evimiz olur. Kiraz ağaçları biyomuna geldim. Ve burada koyun bulmalıyım, evet. Yün bulmalıyım yani. Ne? Creeper! Uzak dur. Uzak dur. Hayır. Git. Ah. Tamam. Zombi var. Hayır. Tamam. Uzaktan vur. Ah. Kaçmam lazım. Gece. Bu gece. Hayır, yatak yapamadık ve gece oldu. Örümcekleri öldürürsek iyi ağ kazanırız ama çalışma masası bile yapmadık. Hayır. Ah, bir canım kaldı. Tamam. Şimdi buraya geçelim. Ne yapalım orada? Bir can. Bir can. Bir can kaldı. Örümcek. Örümcek. Duvarlara tırmanabiliyor. O yüzden çok zor olur. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Hayır. Sanırım öleceğim. Hayır, zombi var. Zombi benim peşimde. Hayır, hayır. Hayır, aa! O zombi köylüydü. Doğduğumuz yere geri mi geldik şimdi? Zombi köylüydü ama.
Bakın bunları. Aa, buraya. Bak burası güvenli. Ama çok güvenli değil, evet. Aa, düştü. Çünkü denizaltı zombileri gelebilir. Güvenli olmadığını söylememin sebebi. Suda Creeper var. Okçu iskelet. Tamam, tamam. Buradayım. Tamam. Böyle üste çıkacağım. Okçu iskeleti yenersek çok iyi olur. Şuraya yakın bir bölgede şeker kamışı ekemedim, evet. Gece oldu ve düşmanlar var. Batık gemi mi bu? Sürer ki. Bayağı sürer hem de. Aa, ne oldu? Hayır. İskelet okçu. Hayır, hayır. Hayır. Denizaltı zombisi geliyor. Bir iskelet köylü. Evet. Hayır, herkes bana vuruyor. Aa. Tamam, tamam.
Aa, ne neden o? Hadi bakalım. Bu sefer iyi gelişmeye çalışacağım. Ama iyi gelişemem. Çünkü iyi gelişemem. Not. Aslında zombiler. Ne altın? Ha, zombi ordusu. Zombi ordusu. Ah, kaçmam lazım. Veya full canım var saldırsa. Aa, kraliyet saldırıyor. Bu şans mı? Bu ne? Ah, zombi öldüğü için bayağı zombi öldü. Creeper patladığı için bayağı. Creeper patla! Hadi patla Creeper! Ha! Creeper patla! Lütfen. Ya öldüm yine. Sabah olmasını beklemek ve gelişmek daha iyi. Yavaş yavaş gün batıyor. Ama tabii dikkatli olmamız lazım. Odun kıracağım. Ne? Ya sen güneşte nasıl batmıyorsun? Bakın. Aydınlandı resmen. Ama ay hala gözüküyor bak. Tamam. Şimdi bakın güneş. Artık bir şey olmaz.
Da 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 da. Creeper'lara dikkat. Tamam. 8 tane tahta yapıp 4'üyle masa yapıyorum. Ve 4'ü kalıyor. Sopa yapıyorum 4'üyle. İkisi de kalıyor. Bu ikisiyle de çalışma masasını koyup kılıç yapıyorum. Evet, artık kılıçımız var. Kılıçla başka, yani creeper gibi şeylere saldırabiliriz. Hadi bakalım. Köy aramaya devam. Devam ki. Taş da yapabilirdik bunun ama artık yaptık. Arkadaşlar, sanırım panduf ağrı yapmış olabilir bacağıma. Evet arkadaşlar. Tamam. Aa, koyun. Mi, mi. Ne? İki vuruşta mı? Tahta kazma gerçekten güçlüymüş. Gerçekten güçlüymüş. Fake değil.
Evet. Ne koyunlar? Siz ne yapıyorsunuz? Yatak yapacağım ben sizinle. Keşke gri olmasaydın ya. Bak keşke. Tamam. 2 tane koyun yünü oldu. 3 tane olacak. 3. Bak 3. Bir tane daha versen. Ne olacak? Bilerek mi yapıyorsun ya? Bak gerçekten mi? Gerçekten bir tane daha beyaz koyun olsa. Olsa ne olur ki? Ne olur? Ne olur? Ne olur? Yani ne olur ki? Koysan yatak yaparım. Gelişmemi istemiyor musun? Aa, çalışmamız orada. Çalışmamızı alalım. Bu çok gerekli. Oyunda eşyalar yapmak. Bu olmazsa çok zor olur. Hatta imkansız olur. Gerçekte de var masa diye bir şey. Çalışma masası. Kreatif. Ne? Ne? Koyun buldum. Yenilgimizin mutlu, üzüntülü. Ne? Ya. Arkadaşlar hatayla karşılaştınız dedi. Depolama alanıymış.